Bildiğiniz üzere Türkiye'de e, sosyal medya platformu e, Instagram'ın e, erişimine bir engel getirmiştik. Bu erişime engel getirmenin e, belli gerekçeleri vardı. Katalog suçlar başta olmak üzere birçok konuda e, bazı hassasiyetlerimiz vardı. O hassasiyetlerin e, giderilmesi, karşılanması noktasında bilgi teknolojileri ve iletim kurumumuzun, başkanlarımızın ve Meta platform yetkililerinin gerek Türkiye temsilcisi gerekse de daha üst düzey yetkililerle yapılan görüşmeler sonunda belli kararları aldık, belli noktaya vardık. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle yasal uyum ve içerik kaldırma noktasında Türkiye Cumhuriyeti yasaları kapsamında katalog suçlar arasında yer alan içeriklerin ve paylaşımların kaldırılması için Yapılacak çalışmanın akabinde derhal kaldırılması sağlanacaktır. Bu kapsamda Türkiye hukuk sistemine uygunluk sağlanacak ve yasaların ilerle söz konusu olduğunda hızlı ve etkili bir müdahale gerçekleştirilecektir. Kullanıcı hakları ve hesap güvencesi noktasında ise Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına ait sosyal medya hesaplarının kullanıcı hakları tam olarak korunacaktır hesaplar herhangi bir uyarı yapılmadan kapatılmayacaktır. Bununla birlikte uyarı yapılmaksızın kapatılan ya da kilitlenen hesaplar tekrar erişime açılacak. Silinen hesaplarla ilgili vatandaşlarımızın hakları gözetilerek adil, adil bir uygulama süreci yönetilecektir. Yine ülkemizin çok hassas olduğu törerle mücadele noktasında ise PKK, PYD ve FETÖ gibi terör örgütlerine ait hesaplar ve bu örgütlerle yine propaganda içeren tüm içerikler meta platform tarafından kaldırılması için gerekli hassasiyet gösterilecektir. Bununla birlikte terör propagandası ve yasa dışı içeriklerle mücadele noktasında etkin bir yaklaşım benimsenerek güvenlik ve kamu düzeni de bu vesileyle korunmuş olacaktır. Bu düzenlemeler çerçevesinde Türkiye'deki dijital ortamda güvenliğin artırılması, yasal uyum, kullanıcı haklarının korunması ve adil bir denetim mekanizmasının geliştirilmesine yönelik de önemli kazanımlar, önemli mesafeler kat edilmiştir ve yakın zamanda da meta yetkililerinin, meta platform yetkililerinin Türkiye'ye daha geniş katılımlı ve üst düzey bir ziyaretinin olacağını da bu vesileyle bildirmek isterim. Yine Meta Platforms'a bildirilen katalog suçları ile ilgili gerekli işlemler tamamlanmıştır. Bundan sonra da dikkatle uygulamaya devam edilecektir.